Mesela Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla Zelzele Suresi 99. Hep kısa sureler, ahir zamana bakın. 99. Çok zelzele olmuştur. Ama İstanbul'daki bu zelzele önemlidir. 1999'daki zelzele.
Evet.
Evet, büyük bir
Çünkü o zelzelede birçok düşünceden, birçok eylemden vazgeçtiler. 28 Şubatçıların mühim bir düşüncesi vardı. Ondan o gün vazgeçtiler. Masonların mühim bir eylemi vardı. O gün vazgeçtiler.
Maşallah.
O gün şeytan çağırmışlardı mesela bir yerde.
evet.
Şeytan çok büyük kepazelik çıkarttı. Büyük olay çıkarttı. Ve başlarına muazzam bela oldu. Onun metafizik bir olay olduğunu anladılar. Eskiden beri şeytanın kendine dost olduklarını zannederken şeytan müthiş başlarına bela çıkarttı o gün. Ve muazzam olay çıkarttı. Onlar biliyorlar yani çağıranlar biliyorlar olayın ne olduğunu.
Evet hocam.
Evet.
İnşallah.
Ve o gün birçok projelerden vazgeçtiler. Birçok düşünceden vazgeçtiler. 99'da.
İbret oldu onlar için hocam.
Şimdi onlar yani o güne, o saate, o depremin gelmesinde bir fevkaladelik olduğunu anladılar. Yani bir şey olduğunu anladılar.
Fark ettiler.
Yani çünkü normalde şeytan çağırdıklarında şeytan hep bunlara iyi davranıyordu. O gün çok ters davrandı bunlara.
Bir terslik olduğunu anladılar.
Yani bir şey olduğunu anladılar, evet inşallah.
Evet.
İnşallah.
Tabii ben o günkü olayda Cenab-ı Allah şehit istedi Cenab-ı Allah. Binlerce şehidimiz oldu. Allah gani gani hepsine rahmet etsin.
İnşallah.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Onlar cennete kavuştular inşallah. O ayrı bir konudur. Fakat bir uyarı oldu masonlara. Ayrı bir konu olarak bu. Olayın içinde ayrı bir konu bu. İnşallah.
İnşallah.
Bakın 99. suredir bu. 1999'da olmuştur. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yer o şiddetli sarsıntıyla sarsıldığı ve yer ağırlıklarını dışa atıp çıkardığı. Bak ağırlıklarını dışa atıp çıkarttığı yerden bir şey çıktı. Yani o gün olan olaylardandır bu. Ve insan buna ne oluyor dediği zaman,
Herkes şaşırdı hocam.
yani bak buna ne oluyor diyor. Yani insanlar hakikaten depreme de ne oluyor dediler.
Evet.
Dışarı çıkar ama fakat ayrıca buna ne oluyor dediği zaman birisine söylüyorlar bunu.
Hı hı.
Ne oluyor? Yani birdenbire niye değişti?
Hı hı. Evet hocam.
Yani bu masonların kullandığı bir üslup aynı zamanda. Masonların söylediği bir söz oldu bu. Yani buna ne oluyor? Her zaman itaat eden bu şeytan niye bugün böyle itaatsiz hale geldi?
İyiydi.
O gün haberlerini anlatacaktır. Bakın o gün haberlerini anlatacaktır. O gün onlar da bir haber duydular. Bir haberler duydular yani inşallah.
O gün biliyorsun televizyon haberleri de vardı.
Evet.
Yani tam değil mi?
Evet.
Evet. Depremin olduğu anda da televizyon haberleri vardı.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Çünkü Rabbin ona vahyetmiştir. O gün insanlar amelleri kendilerine göstersin diye bölük bölük fırlayıp çıkarlar. İnsanlar hakikaten evlerinden bir anda dışarıya çıktılar. Yani bir işaret yön olarak. Artık kim zerre ağırlığınca hayır işlerse onu görür. Artık kim zerre ağırlığınca bir şer, kötülük işlerse onu görür. Depremin şiddeti kaçtı o zamanlar?
7 nokta, Amerika 7.8 olarak vermişti. Evet.
Bakın, iki kere ayet tekrar ediyor.
Türkiye.
Bak artık kim, 7. ayette diyor ki, artık kim zerre ağırlığınca hayır işlerse onu görür. Yani çok ince ölçüden haber veriyor.
Evet.
Bakın, hayır işlerse onu görür. Artık kim zerre ağırlığınca, bak artık kim zerre ağırlığınca, aynı ifade 8. ayette yine söylüyor. Artık kim zerre ağırlığınca bir şer işlerse onu görür.
Evet.
7, 8.
Maşallah.
7, 10'da 8.
Evet.
Evet hocam.
İki kere, bak başka hiçbir ayette yok. Sırf burada var. İki kere tekrarlıyor.
Evet.
Ebced'i de veriyor. Vaktini ve bütün detaylarını da veriyor.
Evet.
İnşallah.
Evet, o depremi çok ciddi bir işaret var hocam gerçekten.
Evet. Ama tabi Allah onu hayırlı hikmetle yarattı. O gün evleri yıkılan kardeşlerimiz sadaka sevabı almış oldular.
Tabii ki.
İnşallah.
İnşallah onlara karşı derin bir şefkat, merhamet oldu. Cenab-ı Allah'ın şehit olarak aldıkları da Cenab-ı Allah daima şehit alır. Yani ya asker olarak alır, ya polis olarak alır, ya depremden alır. Çünkü şehitler için bir bölüm vardır ve orası hiç boş durmaz. Sürekli oranın misafiri vardır.
Hı hı.
İnşallah.
Yani Cenab-ı Allah'ın adetullah'dır. Nasıl dünya boş değildir? Sürekli dünyaya insan geliyor. Değil mi?
Evet.
Sürekli çocuk olarak gelmiyor mu dünyaya insanlar?
Evet.
Doğuyorlar, evet.
Dünya hiç boş kalmıyor.
Evet.
Ahiret hiç boş kalmaz. Cennet hiç boş kalmaz. Cehennem hiç boş kalmaz. Şehitlerin makamı da hiç boş kalmaz.
İnşallah.
Ne kadar güzel.
Sürekli şehit akar oraya. Yani ne yaparsan yapsın şahıslar, yani mutlaka Cenab-ı Allah bir şekilde şehit oluşturur.
İnşallah.
Ya depremden oluşturur, ya savaşta oluşturur, ya mesela teröristlerin çatışmasıyla oluşturur.
Terörle oldu. Evet.
Ama mutlaka şehit alır Allah.
İnşallah.
İnşallah. Bunu da inşallah ahirette göreceğiz.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.